Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. ÖzBerk sevenleri için özel bir videomuzu, özel bir paylaşımımızı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Güzel, özel görüntüleriyle sizleri mutlu eden muhteşem oyuncularımızın en muhteşem karelerini, en muhteşem paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız, kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En tatlı görüntüler yepyeni paylaşımlarla ve yepyeni karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.